Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği ana fikrinin siyasi platformdaki yegane temsilcisi olan Zafer Partisi, sanıldığı gibi şahıs veya şahıslar partisi değil. Tarihteki örnekleri gibi her biri ülkesi ve arkadaşları için kendini feda edecek insanlardan oluşan büyük bir kadro ve dava hareketidir. Bir Kuvayı Milliye ruhudur. Bu itibarla Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın gayri hukuki bir şekilde tutuklanmasıyla başlayan süreçte teşkilatlarımız üzerinde oluşturulmak istenen hukuk dışı baskılara sessiz kalmamız ve mensuplarımızı sahipsiz bırakmamız mümkün değildir. Arkasındayız onların. Bu kapsamda hukuku silah olarak kullanarak teşkilat mensuplarımıza yönelik yapılan gayri hukuki işlemler genel merkezimiz ve hukukçularımızın takibi altındadır. Bu yaklaşımlar bizi yıldıramaz ve yıldıramayacağı gibi daha da güçlü bir hale getirecektir. Her bir Zafer Partili kahramandır. Sayın Genel Başkanımız cezaevine bir kahraman olarak girmiş ama çok daha güçlü bir kahraman olarak çıkacaktır. Zafer Partisi tüm kadroları ile bir ve bütün olarak dimdik ayaktadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.